Bazı insanlar hayatı sanki bir deniz feneri gibi yaşarlar. Sağlam, sessiz, dikkat çekmek için hareket etmeye gerek duymazlar. Bağırmazlar, kimseyin peşinden koşmazlar. Sadece oradalar, sürekli bir ışıkla parlıyorlar ve görüş yeteneği olanlar yaklaşır. Konuşma şekilleri de böyledir. Net, doğrudan, süslemesiz. Etkilemeye çalışmazlar. Varlık saçarlar. Çoğu kişi ise sanki umutsuzca bir el feneri yakıyormuş gibi konuşur. Her yere yönelirler. Görülmeye, duyulmaya, onaylanmaya çalışırlar. Ancak ışığı ne kadar zorlarlarsa içsel karanlıkları o kadar belirgin hale gelir. Bu video ilginç görünmek isteyenler için değil, izin isteyen biri gibi konuşmayı bırakmaya ve kendine duyulma hakkını vermiş biri gibi iletişim kurmaya hazır olanlar için. Çünkü iletişim sadece sözcükler meselesi değildir. Kim olduğunuzun yansımasıdır, kendinizi nasıl gördüğünüz, hayatınızla ne kadar huzurlu olduğunuz. Yüksek değere sahip bir kişi, etkilemek için sesini yükseltmeye ihtiyaç duymaz. Sakinlikten konuşur, saygıdan. Dignity, pazarlık konusu olmayan bir yerden. Bugün kendine derinden saygı duyan, netliği olan, herkese hoş görünmeye ihtiyaç duymayan birinin perspektifinden iletişim sanatını keşfedeceğiz. Ve bunu stoacılıkla yapacağız. Acımasızca dürüst, pratik ve saçmalıklar için zamanı olmayan bir felsefe. Burada size kılavuzdan alınmış cümleler vermiyoruz. Size eksiklikten değil, güçten konuşmanın sekiz yolunu vereceğiz. Sözlerinizi işaretlere, yalvarmalara değil, dönüştürmenin sekiz yolu. Ya uygularsınız ya da başkasının gözlerinde parlamaya çalışırken kendi ışığınızı söndürmeye devam edersiniz. Siz seçersiniz. Bir, kelimeleri sanki mermiler gibi atın. Her konuştuğunuzda dolu bir silahınız olduğunu hayal edin. Ancak bu normal mermilerle dolu değil. Niyet, enerji, vizyonla dolusunuz. Şimdi bunu düşünün. Her hareket eden şeye ateş eder miydiniz? Yoksa hassas, sabırlı, seçici olur muydunuz? Yüksek değere sahip bir kişi kelimelerini israf etmez. Çünkü her birinin ağırlığı olduğunu bilir. Her kelime saygı oluşturabilir veya zayıflık gösterebilir. Çoğu kişi dilinin bağlı olmadığını ve ruhunun boş olduğunu gösterir gibi konuşur. Düşünmeden cümleler kaçırırlar, rahatsızlık veren sessizliği doldururlar. Kendilerini aşırı açıklarlar, hissettiklerini haklı çıkarırlar. Her nezaket maskeli cümleyle izin isterler.
Ve bu söylemeseler bile güvensizlik bağırır. Buna karşılık kendisine değer veren biri rastgele ateş etmez. Cevap vermek için acele etmez. Konuşmak için konuşmaz. Ağzını açtığında bir şeyi netleştirmek için yapar. Kelimeleri eğlendirmez. Kelimeleri etkiler. Ve bu sadece bir stil meselesi değil, bu bir yaşam felsefesidir. Çünkü kendi kontrolünüzden, sükunetten, inançtan konuştuğunuzda dünya bunu fark eder ve sizi başka bir şekilde dinlemeye başlar. Daha yüksek sesle bağırdığınız için değil, konuştuğunuz her seferinde arkasında bir şey olduğunu hissedersiniz. Netlik, amaç, sınırlar. Stoacılıkta her şeyi özetleyen bir erdem vardır. Sofrosine, yani ölçülülük, öz kontrol. Ne zaman konuşacağınızı, nasıl konuşacağınızı ve en önemlisi ne zaman susacağınızı bilmek. Çünkü her şey bir yanıtı hak etmez. Her şey enerjinizi hak etmez. Bunu öğrenmek seviyenizi yükseltmektir. Bazıları seslerini boş görüşlerde, duygusal tepkilerde, kimse tarafından istenmeyen konuşmalarda israf eder. Ve sonra neden ciddiye alınmadıklarını merak ederler. Neden insanlar onları keser? Neden varlık hissetmediklerini hissederler? Varlık mı istiyorsunuz? Değerli bir şey söyleyene kadar sessiz kalın. Saygı mı istiyorsunuz? Yaptığınız her şeyi hayatınızın bir gerekçeye ihtiyaç duyduğu gibi açıklamayı bırakın. Otorite mi istiyorsunuz? Her kelimeyi sanki bir maliyeti varmış gibi seçin. Çünkü maliyeti var. Bu eğitilir. Bir sonraki konuşmanızda her cümlenin bir mermi olduğu gibi yapın. Zarar vermek için değil, iz bırakmak için. Kim olduğunuzun net bir işaretini bırakmak için. Ehleri, iyi, çünkü, ları, anladığımı bilmiyorumları kaldırın. Tüm bunlar gürültüdür. Tüm bunlar kamufle edilmiş güvensizliktir. Kendine gerçekten saygı gösteren biri konuştuğunda bu koltuk değneklerine ihtiyaç duymaz. Az konuşur ama her kelime ağırdır. Ve söyleyecek bir şeyin olmadığında sus. Sessizlik de iletişim kurar ve çoğu zaman binlerce zorlama cümleden daha çok şey söyler. Çünkü umutsuz seslerle dolu bir dünyada rahatsız olmadan sessiz kalabilen kişi hükmeder. Kelimeleri mermiler gibi atın, saldırgan olduğunuz için değil, dilin gücü olduğunu bildiğiniz için. Çünkü tam doğru zamanda söylenen tek bir cümlenin, bir konuşmanın yönünü değiştirebileceğini, bir sınırı belirleyebileceğini veya kimseyi eğlendirmek için orada olmadığınızı gösterebileceğini anladınız. Daha az konuşun, daha çok söyleyin. Kelimelerinizi hayatınıza kimin gireceğini seçerken gösterdiğiniz aynı özenle seçin. Böylece onay arayan biri olarak değil, kendisine zaten onay vermiş biri olarak iletişim kurmaya başlarsınız.
İki. Onayını ekmek gibi dağıtma. Bir şeyin değeri bolluğuna değil, nadirliğine göre ölçülür. Altın her yerde olmadığı için değerlidir. Nadir olan şey saygı görür. Kolay olan şey görmezden gelinir. Onayın da aynı şekilde işlediği. Ne kadar çok dağıtırsan o kadar değersiz olur. Onaylar, beğeniler, kahkahalar, iltifatlar, dikkat dağıtan insanlar var. Bunları cömertlikten değil, ihtiyaçtan dolayı yaparlar. İyi görünme ihtiyacı, aidiyet hissi, sevilmek, rahatsız etmemek. Ancak her şeye evet diyerek kendi değerlerine hayır dediklerini anlamıyorlar. Yüksek kişisel değere sahip biri herkesi onaylamak zorunda değildir. Sadece kabul görmek için her şeyi onaylamaz. Çünkü onayı Halloween'de dağıtılan bir şeker değil, standartlarının bir yansımasıdır. Ve gerçek standartlara sahipsen herkes bunları yerine getiremez. Ve bu tamam, onayı hediye etmenin sorunu tahmin edilebilir biri haline gelmektir. Kolayca okunabilir, kriteri yok. Ve senin kriterin önemli değilse sen de önemli değilsin. Çünkü her şeyi kabul ediyorsan, her şeye beğeni veriyorsan, her şeye gülüyorsan, gerçekten önemli olduğunda kimse seni ciddiye almayacak. Bu, acımasız olmak veya hayatı küçümseme ifadesiyle geçirmek anlamına gelmez. Bu, duygusal olarak ucuz olmayı bırakmak anlamına gelir. Bu, iyi iş çıkardın dediğinde bu cümlenin ağırlığı olduğu anlamına gelir. Çünkü bunu herkese demezsin. Çünkü sevilmek ihtiyacından değil, dürüst olma özgürlüğünden hareket ettiğin belli olur. Sonuçta birçok insan onayı karşılığında almak için dağıtır. Bir nevi gizli takas. Onayımı veriyorum ve senin onayını geri vermeni bekliyorum. Ama bu işlem öz saygı değil, gerçek değere sahip biri bunu oynamaya ihtiyaç duymaz. Hissettiğinde onaylar, gerekli olduğunda eleştirir, değerli bir şey söyleyecek bir şeyi olmadığında susar. Bunu netleştirin. Onayınız herkes için mevcutsa kimse onun için savaşmayacak. Kimse onu kazanmak için çaba sarf etmeyecek. Çünkü bedava alınan bir şey için neden çaba sarf edilsin ki? Saygın değerli. Enerjin değerli, dikkatin de öyle. O zaman herkesin onu elde etmesine izin verme. Beğendim dediğinde değerli olsun. Gurur duyuyorum dediğinde ağırlığı olsun. Gülüşün refleks bir eylem değil, bilinçli bir karar olsun. Bunda güç var. Çünkü onayladığın şeyler konusunda seçici olduğunda insanlar bir standart olduğunu fark etmeye başlar. Alışkanlıkla alkışlayanlardan olmadığınızı, övgülerin sizi eğilip bükmediğini, hoş görünme isteğinin sizi manipüle etmediğini, Ve bu sempatiden daha güçlü bir şey yaratır, saygı yaratır, onayını ekmek gibi dağıtma. Burada herkesin egosunu beslemek için değilsin, anlamlı, vizyonlu, sınırlı bir hayat kurmak için buradasın. Ve bu, kime evet dediğine, kimin alkışladığına, enerjini kime verdiğine karar verdiğinde başlar. Çünkü eğer onayına değer vermezsen, başka hiç kimse bunu yapmayacak. üç. Dikkatin bir ayrıcalık olsun, teselli ödülü olmasın. Bazı insanlar dikkatlerini sanki duygusal bir sadaka gibi dağıtıyorlar. Her yerde herkesi dinliyorlar, yanıtlamak istemedikleri mesajlara yanıt veriyorlar, onları beslemeyen konuşmaları sürdürüyorlar. Kendilerini her zaman mevcut olmaya zorunlu hissediyorlar. Sanki varlıkları herkesin talep edebileceği bir hediye gibi. Ama anlaman gereken rahatsız edici bir gerçek var. Eğer dikkatin her zaman mevcutsa kimse onu değerli bulmayacak. Çünkü korunmayan şey aşınır ve eğer sınırlarını belirlemezsen dünya seni boşaltana kadar seni sıkacak. Dikkatin sıkılan bir kişi için bir teselli ödülü değildir. Israrla kazanılan bir şey değildir. Bir ayrıcalıktır ve ayrıcalıklar acıma ile dağıtılmaz. Saygı, karşılıklılık gerçek niyet olduğunda verilir. Kişisel değeri olan bir kişi her yerde olmakla iyi bir insan olduğunu kanıtlamaya ihtiyaç duymaz. Kendini önceliklendirdiği için özür dilemez. Anlamsız bir konuşmayı kesmek veya söyleyecek bir şeyi olmadığında bir mesajı görmezden gelmek için suçlu hissetmez. Çünkü zamanı sınırlıdır ve sınırlı olan şey korunur. Kendine saygı duyan kişi başkalarının eğlencesine hizmet etmez. Sıkıcı olmak, hemen yanıt vermemek, her zaman erişilebilir olmamak için kötü hissetmez. Dikkati bağlantıları kaybetme korkusuna bağlı değildir. Odaklanmasına, hedeflerine, huzuruna bağlıdır. Ve bu soğukluk değil, bu açıklıktır. Her şeye evet dediğinde kendine hayır dediğini anlamaktır. Gerçekten hayatını dönüştürebilecek şeylere yer bırakmak için önemli olmayan her şeye yer verdiğinde onlara yer ayırdığını anlamaktır. Dikkat enerjidir. Sadece bakmak değil, dahil olmaktır. Kendinden bir şey vermek. Bu yüzden onu hafifçe vermemelisin. Çünkü birine, bir konuşmaya, bir içeriğe dikkat ettiğinde onu besliyorsun, ona güç veriyorsun. Belki de ölmesi gereken şeyi büyütüyorsun. Her şey odaklanmanı hak etmez. Her şey dinlemenizi hak etmez. Her şey zamanınızı hak etmez. Ve hayır, bunu anladığınız için bencil değilsiniz, sorumlusunuz. Zihninle, duygularınla, sürecinle sorumlusun. Bazı insanlar dikkatini manipülasyon, ısrar, suçluluk ile kazanır.
Ve senin bunu kesmen gerekiyor. Çünkü bunu yapmazsan yorgun, hayal kırıklığına uğramış ve üstelik hiç kimsenin saygısını kazanmamış bir şekilde sona ereceksin. Çünkü saygı her zaman mevcut olmaktan doğmaz. Suçluluk duymadan hayır demeyi bilmekten doğar. Varlığın değerli bir şey gibi hissedilmeli. Üstün olduğun için değil, senin de kendine bakman gerektiği için, senin de sınırların var, senin de gürültüden uzaklaşıp kendini dinleme hakkın var ve en iyi kısmı, dikkatini dağıtmayı bıraktığında başka bir seviyede dikkat almaya başlarsın. İnsanlar bunu fark eder, hissettirir ve seni ciddiye almaya başlarlar. Çünkü görülmek için çaresiz olan birinden daha çekici bir şey yok. Dikkatini bir filtre haline getir. Her şeyi sürükleyen bir balık ağı haline getirme. Enerjini nereye koyacağını seç, kime vereceğini seç, hangi konuşmaların varlığını hak ettiğini seç. Çünkü dikkatin bir ayrıcalık haline geldiğinde varlığın daha değerli hale gelir. dört. Ödül olduğunu bilerek yürüyün. Bir aslan etkileyip etkilemediğini sormak için ormanda dolaşmaz. Kral olduğunu ilan etmesi gerekmez. Tek başına varlığı emir verir. Adımları hızlı ya da umutsuz değil. Sağlam, ağırbaşlı, emin. Çünkü ne olduğunu bilir. Şüphesi yok, pazarlık etmez. Çoğu kişi ise bir av gibi hareket eder. Tetikte, endişeli, her adımda onay bekler. Ve bu fark tek bir kelime bile söylenmeden önce fark edilir. Birisi kendine saygı gösterdiğinde rahatsız etmekten korkarak yürümez, izin isteyerek hareket etmez. Dikkat çekmekten kaçınmak için bakışlarını indirmez. Alanının zaten kendisine ait olduğu gibi yürür. Değerinin kabul edilmeye bağlı olmadığı, gerçek olmaya bağlı olduğu gibi. Ödül olduğunuz gibi yürümek kibir hakkında değil, hayatınızı onay dilenerek geçirmemek hakkında. Bunu anlayan kişi takip etmez, kendini haklı çıkarmaz, umutsuzca rekabet etmez. Herhangi bir argümandan daha güçlü bir şeye sahiptir. Varlık. Varlık gürültü yapmak değildir. Varlık bir yere girip hissedilmesidir. Dikkat çekmek zorunda kalmadan, hiçbir şeyi abartmak zorunda kalmadan, sadece orada olmakla, tam, sağlam, net. Ama bu sadece bir şeyi kazanmanız gerektiğini düşünmeyi bıraktığınızda mümkün olur. Şüpheden konuşmayı bıraktığınızda, kendi öz saygınızın diğerlerinin tepkisine bağlı olduğu gibi hareket etmeyi bıraktığınızda ve evet, bu nasıl konuştuğunuzda, nasıl oturduğunuzda, Beklenmedik bir şeye nasıl yanıt verdiğinizde belli olur. Ama en çok yapmadığınız şeylerde belli olur. Fazla açıklama yapmazsınız. Var olduğunuz için özür dilemezsiniz. Size ait olmayan kalıplara uymaya çalışmazsınız. Sorun, birçok kişinin seçilmek için yetiştirilmiş olması, memnun etmek için, uymak için, İnsanlara hoş görünmek, sempatik olmak, herkesle iyi geçinmek için çaba sarf etmeleri gerektiği öğretildi. Ama bunun bir bedeli var. Seçen biri olmaktan çıkarsınız, sadece seçilmeyi beklersiniz ve böyle yaşadığınızda kolayca manipüle edilebilir olursunuz. Çünkü kendini ödül olarak görmeyen kişi kırıntıları kabul eder. En azıyla yetinir ve en kötüsü bunun için teşekkür eder. Ama değerinizi bildiğinizde bu dinamik bozulur. Artık içeri girmek için izin istemezsiniz. Orada olmanın değerli olup olmadığına siz karar verirsiniz. Dikkat çekmek için kendinizi yeterli hissetmeniz gerekmez. Zaten yeterlisiniz ve bunu bilirsiniz. Ve bu saygı uyandırır. Çünkü insanlar hoş görünme ihtiyacı duymayan birini hızla tespit eder. Bu huzur etkileyicidir. Bu sakinlik herhangi bir çığlıktan daha yüksek sesle konuşur. Vücudunuz rahat ama bakışlarınız sağlam bir şekilde yürüyün. Varlıkla oturun, ilgiyle dinleyin ama acele etmeyin. Acele etmeden, süslemeler olmadan yanıt verin. Tüm bunlar kabul edilmeye çalışmadığınızı, kiminle bağlantı kurmayı seçtiğinizi iletiyor. Ve evet, rahatsız edeceksiniz. Çünkü biri ödül olduğu gibi yürüdüğünde dış onaydan bağımlı olanlar korkar. Seni kontrol edememe korkusu, oyunlarını oynamayacağın korkusu. Ama gerçek gücünüz burada başlar. Bu rahatsızlıkta, bu farkta. İkna etmeniz gerekmez, etkilemeniz gerekmez. Sadece bunu hatırlamanız gerekir. Ödül yalvarmaz, ödül seçer ve eğer isterseniz siz de seçmeye başlayabilirsiniz.